Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atıp yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kaleden düşmeme challenge part 1.
Yay! Allah!
Zaten bu trambolinden düşüyor. Hadi başlayalım. İlk sen yapıyorsun. Çünkü sen buldun bu video fikrini.
Tamam.
Lan kameraya. Kameraya çarptım.
Vallahi bir şey mi kırıldı az önce?
Kameraya çarptım.
Çıt diye ses çıktı da.
Arkadaşlar şimdi ben korkuyorum biraz.
<laughs> Çok komik oldu. Şimdi.
Bu video bitene kadar kalede kalmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi kaleye en iyi gol atan kazanır.
<laughs>
Kilitlendi adam.
Hayır la. Bir sonraki videoya yapacaktık onu. Niye?
Nasılsın? Ne? Gerçekten mi?
Onu bir sonraki videoya yapacaktık.
Ne?